İyi günler. iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğini bitirmek üzereyiz. Mart ayının sonlarına yaklaşıyoruz. Altın fiyatları, piyasalar çok hareketli. Size biraz altın hakkında bilgi vermek istiyorum. iki bin yirmi dört yılında dünyada yaklaşık beş bin tonluk bir altın arzı oluşmuş. Bu madenlerden ve geri dönüşümden elde edilen altının miktarı. Bunun iki bin tondan biraz daha fazlası kuyumculuk sektöründe kullanılmış. Dünya kuyumculuk sektöründe. E, teknoloji için yaklaşık e, dört yüz ton kullanılmış. E, yatırım amaçlı e, madalyonlar için, yani Türkiye'deki işte Cumhuriyet altını, e, ziynet e, altınlarını kapsayan e, yatırım amaçlı e, tüketim yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz ton. Bir de e, merkez bankalarının e, tuttuğu altının miktarı da yine e, yükselmiş. bin elli bin yüz ton e, civarında. E, dünyada yani beş bin tonluk bir arz var. beş bin tonluk da yaklaşık bir e, karşılığında tüketim e, var. E, iki bin yirmi dört yılında yine Türkiye e, Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası dünyada Polonya'dan sonra en çok e, altın alan Merkez Bankası olmuş. Mesela bu da çok e, dikkat çekici. Türkiye altına yatırım yapmış. Bu doğru bir karar mı değil mi? E, altın artışından dolayı tabii ki doğru bir karar olduğunu görüyoruz. E, dünyadaki tabii e, konjonktür, e, savaşlar, e, riskler e, döviz veya e, diğer yatırım amaçları, araçları yerine altına e, doğru yönlenmeyi getiriyor. E, peki altın fiyatlarındaki hareketler nasıl oluşmuş onu bir anlatayım size. Şimdi altın fiyatını incelerken e, herkes duyuyor bunu piyasalardan. Ons fiyatı diye e, bir şeyden bahsediliyor. E, altın fiyatını Türk lirası cinsinden değerlendirirken iki şeye bakmak lazım. Bir, dolar Türk lirası kuruna, bir de ons fiyatına bakmak lazım. Bu ons dedikleri şey aslında ons bir ağırlık birimidir. Yaklaşık otuz bir nokta bir gramlık bir ağırlığa karşılık geliyor İngiliz ölçüsü. Şimdi ons fiyatları da piyasalarda hep duyduğumuz şeyler zaten. Ons fiyatları yayınlanıyor. Ons fiyatları aslında dolar cinsinden otuz bir nokta bir gramlık altın fiyatı. Yani aslında kafaya karıştıracak bir şey de ons dediğimiz bu ağırlık. Şimdi iki bin yirmi dört yılında bakıyoruz. Sene başında yaklaşık iki bin altmış iki dolarken altın sene sonunda iki bin altı yüz on dolar olmuş ons olarak. Yaklaşık yüzde yirmi altılık bir artış olmuş. Bu sene ise ilk çeyrekte baktığımızda iki bin altı yüz on dolarda başlamış. Bugün itibariyle üç bin yetmiş beş üç bin seksen dolarlara kadar çıkmış, rekor kırmış. E, tarihi re-, rekorlara zirvesine gelmiş. Sene başından beri altın dolar bazında, bakın ons fiyatı olarak yüzde on yedi artmış. E, E, dolar Türk lirası kuruna bakacak olursak sene başında yaklaşık otuz beş on beşlik bir kur varken bugün otuz yedi doksan sekiz, otuz sekiz lira, otuz sekiz liralara kadar gelmiş. Sene başından beri yüzde sekizlik bir artış var. E, demin bahsettiğim gibi Türk lirası karşılığında bulurken bunların e, çarpımlarına bakmak lazım. İşte yüzde on yedi e, ons fiyatı artıyorsa, yüzde sekiz de e, dolar Türk lirası kuru artıyorsa bunları bir arada ele almamız lazım. Zaten e, verilere baktığımızda tamamen o rakamların çarpımını buluyorsunuz. Sene başında gram altını yaklaşık iki bin dokuz yüz altmış altı üç bin liraymış. Bugün itibariyle üç bin sekiz yüz lirayı e, geçmiş. Yani yüzde yirmi sekizlik bir artış var. Yani matematiksel olarak şöyle yapacaksınız. yüzde on yedilik altın artışı varsa bir on yedi diyorsunuz. yüzde sekizlik dolar artışı varsa bir sıfır sekiz çarparsanız zaten bu yüzde yirmi sekizi e, bulmuş oluyorsunuz. E, altın fiyatındaki artış. Yani e, tekrar ediyorum. Altın fiyatını Türk lirası cinsinden e, değerlendirirken ons fiyatına bakıyoruz. Dolar e, fiyatı oluyor tabii ons fiyatı. Dolar bazında dünyada altın ticareti dolar olarak e, değerlendirilir. Yani fiyatlandırma dolar olarak yapılıyor. Bu da tabii Amerika'nın finansal askeri gücünden e, kaynaklanıyor. E, tabii Türk lirası da dolara karşı değer kaybedince otomatikman altının fiyatı dolara endeksli olduğu için e, onunla beraber artmış oluyor. Yani Türkiye'nin e, bundan e, zararları veya faydaları e, ne olur derseniz Türkiye için ne faydaları ne zararları var? Merkez Bankası bir kere altına yatırım yaptığı için bu doğru bir yatırım kararı olmuş. E, fena değil çünkü artışı e, iyi, doğru bir e, karar. Ama öte yandan şöyle de diyebiliriz. Şimdi Mehmet Şimşek ilk e, e, yönetime geldiğinde işte ihracat, ithalat kalemlerini incelemiş. En büyük ithalat kalemlerinden birinin altın olduğunu görünce altına bir kota getirdi. Bu kota getirdikten sonra Türkiye'deki altın fiyatları dünyadaki altın fiyatlarına göre e, daha yüksek olmaya başladı. Daha önce bu hemen hemen aynıydı. Bazen biraz daha düşük oluyordu, bazen daha yüksek oluyordu. Yani kilo başında beş bin dolarlara kadar çıktı bu. Tabii bu ne getirdi? Ee, bazı yetkili firmaların çok iyi paralar kazanmasına e, sebep, kazanmasına sebep oldu. Öte yandan e, bazı işte siyasi avantajı olan veya başka avantajı olan, olan kişiler için arbitraj yapma imkanı doğurdu. E, haberiniz vardı işte ta, e, takip edenler biliyorlar. Bazı milletvekilleri örneğin Dubai'den e, kilolarca altın getirip İstanbul'da işte e, kapalı çarşıda bunu bozdurur bozdurmaz kilo başına beş bin dolar kazandılar. İşte her gittiğinde atıyorum e, yüz kilo getiren e, bir insan e, kısa zamanda işte büyük paralar kazanmış oldu. Bu belli bir süre devam etti böyle. Şu anda tabii o kadar büyük bir fark yok. Yine bir fark var dünyaya göre. Yine bir ufak bir arbitraj imkanı var ama e, o kadar değil.
Tabii bu e, Mehmet Şimşek'in getirdiği kotanın etkisiyle oluştu. E, bu e, onun açısından belki altın ithalatını biraz kısıtlanmış olduğunu, yani bu diğer sektörlerde kısıtladığı için belki rakamlara baktığında avantaj getirdi ama Türkiye'nin e, sektörleri açısından çok e, fayda getirmedi. Çünkü Türkiye dünyadaki en büyük altın takı üreticilerinden, e, altın üret, e, takı üreticisi ülkelerden biri. E, işte Avrupa'daki en büyük rakibimiz örneğin e, İtalya. Ama bizim Türkiye'deki altın fiyatlarının yüksek olması e, rekabetçiliğimizi, fiyat rekabetçiliğimizi, fiyatlardaki avantajımızı yitirmemize sebep oldu. Ve Türkiye müşteri kaybetti. E, ihracat e, gelirlerinde azalma oldu. Şimdi bazen ihracat verilerine bakarken diyorlar ki işte e, örneğin altın takı ihracatı artmış diyorlar ama tabii bu aldatıcı oluyor. Çünkü altın fiyatları da arttığı için e, o rakam artsa bile aslında altının fiyatı arttığı için, metal fiyatı arttığı için öyle gözüküyor. Aslında aldatıcı bir şey bu. Onun e, kaç ton ihracat yapıldığına bakmak lazım. Ton olarak bak, bakıldığında, altın ağırlığı olarak bakıldığında bu düşmüş. E, o yüzden e, altın takı üreticileri Türkiye'de ve binlerce insanın, e, on binlerce insanın e, faaliyet gösterdiği bir sektör. E, iki bin yirmi dört yılında e, ve iki bin yirmi beş yılının başlarında e, çok zorlandılar. E, tabii döviz kurlarının da e, düşük seyretmesi enflasyona göre e, üretim maliyetlerini artırdı. İnsanlar tabii çalışan e, işçilerine zam yaptılar. Ama bu altın takı ihracatçıları ve tabii Türkiye'deki diğer ihracatçılar e, fiyatlarına aynı oranda döviz bazında zam yapamadıkları için gelirlerinde azalma, kâr marjlarında düşüş oldu. Zaman zaman e, zarar ettiler. İşte kimi firmalarını kapatmak durumunda kaldı, kimi küçülmek durumunda kaldı ama e, Türkiye açısından e, bu yönden pek iyi olmadı. Çünkü e, özellikle ihracatçı ve e, üretim yapan firmalar için e, döviz kurunun enflasyonla beraber aynı oranda artması gerekiyor. Oysa ki Türkiye'de tabii e, bambaşka bir şey var. E, enflasyon çok yüksekken döviz aynı oranda artmadı ve faizler de yüksek. E, tabii ne oluyor? Bu yurt dışından gelen sıcak para Türkiye'ye geldiği zaman Türk lirasına dönüyor, dolardan Türk lirasına e, bir dönüş yapıyor. Onu Türkiye'de işte faize yatırıyor. Sene sonunda o faizi alıyor, tekrar dolara dönüyor. E, Türk milletinin parasını cebine indirip yurt dışına e, götürmüş oluyor. Yani aslında e, kısa vadede avantajlı gibi olsa da orta vadede, uzun vadede Türk ekonomisi açısından pek de faydalı olmuyor. E, bugün size bazı kısa bilgiler verdim. E, altın fiyatları e, yükselir mi derseniz tabii size yatırım tavsiyesi buradan veremeyeceğim. E, çünkü ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. E, tabii dünyada savaşların etkisi çok büyük. Trump'ın e, getirdiği yeni vergiler, e, gümrük vergileri, gümrük duvarları, e, Trump'ın e, Özellikle dünya siyasetinde getirdiği rüzgar bu fiyatların aşırı yükselmesine sebep oldu bir anda sene başından beri. Ama belki Ukrayna-Rusya savaşının bitişiyle belki fiyatlar geri gelebilir. Belki de bazı bankaların öngördüğü gibi üç bin beş yüz dolar ons fiyatına kadar yüksel, yükselebilir. E, tabii o konuda net bir şey söyleyemeyeceğim ama e, bu sene ilk üç aylık periyotta iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde e, inanılmaz bir artış e, göstermiş altın. Dolar bazında yüzde on yedi artış e, çok e, kuvvetli ve benim hissettiğim önümüzdeki haftalarda da bu şekilde e, gidecektir. E, hep beraber e, izleyeceğiz bunu zaten. Hoşça kalın.